İyi ya, şükürler olsun. Allah'tan helal süt emmiş. Vicdanlı adammış ya.
Hı. Deli misin? seksen bin anne, seksen bin.
Ödemeyecekmişiz gibi davranmayın lütfen.
Ay yok canım.
Yüze çıkar çıkmaz ödeyeceğiz.
Ama minibüsü kurtardık ya.
Ay, Numan abi ne yapmış? Şikayetini geri almış mı?
Aldı annem, aldı şikayetini geri. Nişanı da attı. Buyurun yüzük. Ne yapacağız bakalım.
Abim yıkılacak.
Ay hiç çıkmasam acaba? Kaçıracak kızı.
Allah korusun değil mi ya öyle?
Of be. Eve bak ya. Derdi bitmiyor yemin ederim.
Bizim bir derdimiz daha var.
Ne?
Ee, eniştem bugün yalnız değilmiş.
Hı. Nasıl? Kim, kim varmış yanında?
Bir kadın varmış yanında.
Ko- kuaför kalfası, o karı mı?
Yok, o, o değil.
Eczanede çalışan vardı bir tane, hani saçlarını sarıya boyatıyordu pavyon karısı gibi, o, o kadın mı?
Yok, e, o da değil.
Kim? Kim?
Ay, e, hiç et, etine dolgun bir kadınmış.
Kim söylesenize? O ben senin o etlerini mıncır kıncır hıncır kesmez miyim anne, görüyor musun ya?
Kesmezsin. Hiçbir alt etmezsin abla. İki gün veriyorum sana bak. Üçüncü gün o yine paşalar gibi girer bu ev.
Sus! Sus Nazlı. Her şeyi çok biliyorsun sanki sen. Anne görüyor musun? Bu sefer söz vermişti, bir daha yapmayacağım dedi. Yemin billah dedi. Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Geç onları abla geç. Bu kaçıncı be? Yeter artık ya.
Ne yapacağız? Aferin mi diyeceğiz? Başını mı okşayacağız? Handan ben sana söylemiyor muyum? Annem dinlemiyorsun yavrum.
Ne yapacağız? Burnunu sürteceğiz. Köpek edeceğiz.
Bu mu?
Bir kere adamın bizi affettiğini söylemeyeceğiz. Minibüsü kaybettiğimizi düşünsün. Ya şu adam biraz vicdan azabı çeksin ya.
Sen çok biliyorsun her şeyi. Duymuyor musun benim ne dediğimi? He? Ben onu boşayacağım diyorum. Boşayacağım. Bunun daha ötesi var mı? Daha önemli bir şey var mı Nazlı?
Sana beş gün veriyorum en fazla. Sonra affedeceksin sen, biliyoruz bunu. Ama ne olursun şu adama şu vicdan azabını yaşatalım lütfen.
Konuşma artık. Ver şu telefonu bana. Ver, ver.
Aramış.
E, herhalde onu arayıp da kimdi o kadın diyecek halim yok. Beni hiç tanımıyorsunuz, hiç.
Efendim aşkım.
Kimdi o kadın?
Ne kad yok, kad, kadın madın yok. Ama bu- bunların hepsi erkek.
Sus! Yalan söyleme. Yanında bir kadın varmış.
Yok vallahi yalan. Do, iftira, kuyruklu yılan. Onun bir yengenize kahvede izleyin hadi.
Ferdi! Kındı!
Sus lan!
Yok aşkım inanma sen, o bizimki. Yok kadın madın yok burada.
Adam söylemiş. Bugün kazada yanında bir kadın varmış. Yalancısın sen, ben biliyorum yalancısın. Ama Allah senin belanı versin. Ferdi, Allah senin belanı versin, tamam mı?
Aşkım o olur mu öyle şey? Kuyruklu yılan, inanma sen, kimseye inanma. Bizi çekemiyorlar. Yok öyle bir şey.
İnanmıyorum, sana inanmıyorum. Bitti. Bu sefer bitti. Bak, duyun. Boşanacağım. Duyuyor musun beni? Boşanacağım. Ve ayrıca dünya kadar borçlandık her yere. Sadece minibüs gitmedi. Ev gitti ev. Allah belanı versin. Bay bay. Bay bay.
Lan Ferdi, yine mi basıldın lan?
Hadi bakalım. Hadi bakalım Ferdi Bey.
Allah.
Of. Şu işe bak. Bütün maaşımı yatırsam borcu ödemem iki seneden fazla sürüyor.
Eniştenin suçu. O ödeyecek o borcu, sen değil. Kusura bakma da sen çok alıştırdın bunları. Bana bak, sakın ödemeye falan kalkma ha. Kızım sen okul için biriktiriyorsun bu parayı.
Asya. Mağazadan dışarı çıkarmışsınız elbiseyi. Kamerada gördüm. Al. Güle güle kullan. Maaşından keseceğim ücretini. Bak bu sefer kovmuyorum seni.
Of, abla. Of. Faydalı bir işin olmayacak mı senin? iki bin lira.
En azından kovulmadın, öyle düşün.
Tamam Kadir. Aktif ettik kelepçeyi.
Hayırlı olsun.
E oğlum şimdi hiç dışarı çıkamayacak mı yani?
Anında sinyal verir Şerife teyze.
Ama.
Ev ve bahçe içerisini işaretledik. Dışarı bir adım atarsa uyarı verir. Bir dakika geçerse kaçmış sayılır. Hemen ekip yollarlar.
Duydum.
Buna da şükür. En azından evimizdesin Kadir.
Anne maytap mı geçiyor benimle? Evimdeymişim. Şükür ettiği şeye bak. Kızım ben kelepçeliyim. Lan içeri başım.
Tamam, biz gidelim artık. Aman dikkat et Kadir. Dışarı dışarı çıkıp başına iş alma. Sınırların belli. Hadi gidelim.
Sınırlarım belli. Selametle oğlum.
Hadi bay bay.
Ne yapıyorsun?
Tamam tamam denedim.
Kadir! Oynama şununla. Gir içeri. Geç. Gir, gir içeri sen.
Handan.
Gir içeri, elini yüzünü yıka, değiştir üstünü, leş gibi bakma sağına soluna.
Asıl biz yandık vallahi üç ay bununla aynı evde. Duyacak.
Handan. Handan'ım. Ben geldim.
Allah kahretmesin seni var ya.
Sultanım ben geldim.
Ya Kadir başını yakacak. Başını. Ne anne ya?
Vallahi kafadan vuruyordum.
Ne anne? Ne anne?
Çek kafanı.
Defol, defol. Ya abinin başını yakacak. Gir içeri, gir içeri, kırarım seni de bacağını vallahi.
Ya
Hala el sallıyor. Ne anne? Gir içeri.
biz de bu eve doğduk kızım işte.
Ay bakamayacağım daha fazla. Gir hadi gir. Gel.
Tamam geç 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 geç.
Allah! Gir içeri, gir içeri, kırarım o elini ayağını.
Geç. Anne tamam ya.
Bıktım artık ben sizden ya. Ne yapacağımı bilemiyorum. Gir içeri.
Tamam.
Bak hala orada ne yapıyorsun?
Anne!
Anne kadar taş düşsün başına ya ne?
Anne!
Ne?
T- Terlikler.
Başlarım senin terliğine takımlarına. Gir içeri. Yettiniz be. Yettiniz.